Bizler 2005 yılında Osmanlı Ocakları'nı Erzurum'da kurma aşamasında gizli kahramanlarımız oldu. Bu kadim şehre, bu emsalsiz ülkeye Osmanlı ocaklarını kazandırırken aramızda ne yiğitler vardı. Başınızdan aşağıya kaynar sular dökecekler. Siz Osmanlı adında bir dernek mi kuracaksınız? Bir kurum mu kuracaksınız diye bizleri tehdit edenler vardı. Onların yanı sıra onların karşısında Osmanlı, o dönemde Osmanlı medeniyetinin temsilcisi noktasında AK Parti'nin gizli bir kahramanı vardı. Evet, aramızda duran şu anda o dönemdeki il başkanımız olan Sayın Hüseyin Tanfer'e bugün bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygılarımızı sunuyorum. Kendisine bu göstermiş olduğu anlamlı duruştan dolayı bir kez daha Osmanlı ocaklarının dünyaya açılmasında katkısı olduğu vasfıyla teşekkürlerimi arz ediyorum. Evet, bizler aynı kaderin çocuklarıyız. Erzurum bir Osmanlı şehri, Selçuklu şehri, medeniyet şehri Erzurum, ahlak şehri Erzurum, kültür şehri Erzurum. İnsanlığı var eden, insanlıkla birlikte hoşgörüyü ilke etmiş, bütün etnik kimlikleri bir araya getirmiş, Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnisi bu coğrafyada yeniden yeşermesine izin vermiş Erzurum. Osmanlı ocaklarını da kurmuştur, Türkiye'ye kazandırmıştır. Allah'a hamdolsun 73 ilde Osmanlı ocakları vardır. 436 ilçede yine Osmanlı ocakları, Osmanlı medeniyeti için, Osmanlı ahlakı, kültürünü yaşayıp ve yaşatmak için tüm engellere rağmen vardır, var olacaktır. Bizler belli manzumelere inanmış, belli ruhta, belli manada esasen süzülmüş, bugünlere gelmiş, tarihte abidevi mutlak olarak gösterilecek o destanlı yaşantısıyla bizlere örnek olmuş büyüklerimizin izinden giderek gayrimüslimlere dahi dilediğiniz gibi ibadet ve dilediğiniz gibi ikamet edebilirsiniz anlayışıyla hoşgörü ilkelerini Kendisine rehber edinmiş Hazreti Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin izinden gitmeye çalışan neferleriz. Tabii ki bizi bir siyasi partinin arka bahçesi görmeniz tabii ki doğru değil. Çünkü Osmanlı Ocakları, çünkü Osmanlı bu ülkenin, bu milletin tamamının özüdür. Herkes Osmanlı torunudur. Cumhuriyet bizimdir. Atatürk de bizimdir, Erdoğan da bizimdir. Bizi birbirimizden ayırmak isteyen o kadar düşman var ki kardeşlerim. 2023'e giderken liderimiz, başkomutanımız bizlerin istikrarı, yarını, huzur ve güveni için kefen giymiş bir liderimiz var. Ey Osmanlı torunları, böylesine bir lider için sizler de kefen giymiş bir lidere kefen giyerek asker olmaz mısınız? Bizler bu anlayışta, bu şuur ve bu manada Osmanlı Ocaklarını kurduk. Osmanlı Ocaklarıyla bu milleti sağcı solcu demeden, şu partili bu partili demeden birlik yuvası haline getirmeye çalışıyoruz. Bakın, bizden önce sahneye çıkan abilerimiz, başkanlarımız eğitimle alakalı çok güzel noktalara değindiler. Bu millete hikaye anlattılar, hikaye. Bu millete yalan tarih anlattılar. Dikkatinize çekmek istediğim bir husus var ki Fulbright Anlaşması denen bir anlaşma var. Bu anlaşmayı bu milletin başına bela edenler bu millete gerçek tarihi değil, yazılmış tarihi öğrettiler. Bizler Osmanlı Ocaklarında gerçek tarihi öğreneceğiz. Osmanlıca gibi kendi kültürümüzü, mezar taşlarımızı okuyabilen, kendi kültürüyle barışık, kendi öz vatanında parya olmaktan sıyrılmış, kendi medeniyetine sahip çıkan neferler olacağız. Tabii ki Johnny'ler de bu ülkede yaşayabilecek. Tabii ki onlara saygı duyacağız. Tabii ki kiliseler de açık olacak. Tabii ki oraya da gidip kendi dinlerini yaşayan gayrimüslim vatandaşlarımıza saygı duyacağız. Ama o saygı bölücülük çizgisinde son bulmaktadır. Bunu neden söylüyorum? Batı'da Bitlis, Van, Erzurum, Diyarbakır, bu bölgeler Ermeni şehri olarak bazı yazarlar tarafından adlandırıldı. Hatta bizim de ismimizi geçirdiler Osmanlı Ocakları'nda bu konuya ilave ettiler. Bakın, bu bölgede bölücü olmayan Ermenilere de tabii ki bizim hoşgörü anlayışımız vardır.
Bölücülük ayrı bir şey ama gayrimüslim olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliği altında yaşamak çok ayrı bir şeydir. Bu yüzden bölücü terör örgütlerinin birçoğu gayrimüslim vatandaşlarımızdan oluşurken Müslüman kardeşlerimizi kandırmaya çalışanları kandırılmaması için Osmanlı Ocakları gece gündüz çalışacaktır. Bir olacağız, beraber olacağız. Asrın lideri Sayın Erdoğan ne söylüyor? Birlikte bu zorlukları aşacağız. Biz beraber olursak bizim karşımızda bırakın şunu bunu, Amerika'sı, Rusya'sı hepsi diz çökecek. Türk milletinin ve Türk devletinin gücünü tüm dünya yeniden görecek kardeşlerim. Bizler Osmanlı Ocakları çatısı altında bu birlikteliği sağlamak için AK Parti de bizimdir. Milliyetçi Hareket Partisi de bizimdir. Cumhuriyet Halk Partisi de bizimdir. Büyük Birlik Partisi de bizimdir. Şu parti de bu parti de bizimdir. Bu anlayışı ilke edineceğiz. O yöneticilerin eğer yanlış yönetimleri varsa ve yanlış bilgileri varsa onlara gerçek tarihi, gerçek olayları göstermek için var gücümüzle çalışacağız. Yeryüzüne sığmayan zalimlerin bir ufacık mezarlığa sığdığını görüyoruz. Hiç düşünmezler mi? Bugünün yarını var. Yarının da bir mahkemesi var. Yarının mahkemesinin de mahkeme-i kübrası var. Bu insanlığa, bu medeniyete, dünyaya barışı getirenler tarihin sahnesine Musa olarak yazılmıştır. Tarihin bir de ötesinde Firavun gibi yaşayan milletler ve devletler vardır. Osmanlı bizim Türk milletinin gurur duyduğu bir devlet-i aliyedir. Babıali'dir, cihan devletidir. Ona imparatorluk diyenlere lütfen bir uyarı yapalım. Devlet aliyemize lütfen imparatorluk demeyelim. Çünkü Osmanlı emperyalist bir güç değildi. Yaradılanı yaradandan ötürü seven bir anlayışa sahipti. Osmanlı herkesi eşit mesafede kabul ederdi. Hiç kimseyi ayırmazdı. Bizler de Erzurum'umuzda, Erzurum'da kurulmuş Osmanlı Ocakları olarak bütün siyasi partilere eşit mesafede kalarak hakkın yanında olacağız. Haklının yanında olacağız.
Bir olacağız, beraber olacağız. En güçlü, zor şartlar altında 15 Temmuz gecesi gibi AK Parti Genel Merkezi'ni bu kardeşiniz muhafaza müdafaa etti. Varsa öyle bir geceyi bize yaşatmak isteyen hodri meydan, yeniden ayağa kalkarız. Yeniden bu devleti, bu milleti, ezanı, bayrağı kimseye yem etmeyiz kardeşlerim. Erzurum Osmanlı Ocakları'nın yönetimini, Erzurum'da bulunan güzideyi siyasetçi abilerimizi, Hüseyin Tanfer Başkanımızı ben kısa geçtim. Kendisinin Osmanlı Ocakları'nın temelinde çok mayası olduğu için bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Protokolde duran yine Kültür Turizm Başkanımız var. Kendisi o dönem Büyük Birlik Partisi'ndeydi. Biz de kendisini başkanımız bilirdik. Onun istikametinde, ışığında Osmanlı Ocakları'nda bugün faaliyetler gösteriyoruz. Sizlerin huzurunuzda bir kez daha saygıyla eğilirim. Ellerinizden de öperim. Sizleri her zaman Osmanlı Ocakları çizgisinde yapmış olduğumuz bu faaliyetlerle hep rahmetle, minnetle yad edeceğiz. Tüm Türkiye'de, hatta Avrupa'da, Türk devletlerinin tamamında, Avustralya'da dahi Osmanlı ocaklarının açılışını yapacağımıza söz veriyoruz. Erzurum markası olan Osmanlı ocaklarını namusumuz gibi koruyacağımıza bir kez daha söz veriyoruz. Osmanlı'ya sahip çıkan liderlere namusumuz gibi sahip çıkacağımıza yine yemin ediyoruz. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygılarımla, selamlarımla selamlıyorum. Erzurum Osmanlı Ocakları İl Başkanlığı açılışına şeref verdiniz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.